Ya şuranın da resmini çekeyim, ilanı atayım da bir tane keriz düşer dolandırırız ya. Vallahi keriz çok baba. Birini atarsak bir tanesi düşer elbet.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba emlakçı dayı.
Merhaba abi.
Ya ben ilan gördüm de böyle balkonlu malkonlu, cam balkonlu bir ev isteyeyim de böyle manzaralı. Burası herhalde.
Abi aşağıyı görün, cam.
He.
Her şeyi cam gibi.
Aynen.
Bu tarafı kale, şu tarafı han gördüğünüz gibi. Yani bunun üstüne daha manzara yoktur.
Baba konumu güzel de ev yok. Ben nerede oturacağım?
Baba şimdi temeli atıldı, daha evde dikeceğiz. Şimdi buranın sen değerini bilmiyorsun. Gündüz gel hem gerçek alıcı gözünden. Ölüsü 150 kişi fotoğraf video çekilmeye geliyor bura.
O zaman ben alırsam seneye 5 katı.
Ulan şimdi seni yedim hergele.
Ne kadara vereyim burayı?
Baba 750 bin olursa.
Çok benim. Ağzını düzle. Garibanık biz de
745 bin olsun. Çünkü çok şey yok abi.
Bahçemizi bahçemizi satıcı.
Ya sen ne diyorsun? Ben ona göre şey yapayım.
650.
Ya 600 de çok öldürdün baba.
Tamam baba, ne seninki ne benimki, 650.
700'e anlaştık.
650.
700.
675.
Baba bak hele.
Yeri hayrını gör.
150 bak yazın günü şeyler de geliyor buraya, turistler de geliyor. Onu da düşün yani.
Tamam.
Ki buraya güzel bir restoran yapabilirsin. Mesela yabancılar da gelir. Bak sen ondan sonra.
Uşaklar şurada top mop oynayabilir.
Baba halı saha yaptır.
Tamam baba. Yarın nasıl edek?
Baba IBAN'a at.
Sen bana gönder IBAN'ını. İlanda numaran vardı.
Ha, göndereyim.
Ben sana yazarım.
Tamam. Ben ilanı kaldırayım mı?
Kaldır kaldır. Hayırlı olsun iki tarafa da.
Tamam abi. Eyvallah abi, güle güle.